Yüzün e, bütüncül olarak e, epidermisteki ölü dokuların temizlenmesi, e, hücrelerin tedaviye hazır hale gelmesi, desmozomlar üzerinden M-Line'ın hücre absorpsiyonunu, yani hücreleri emiciliğini arttırması nedeniyle ve Ece Hanım'ın bazı bölgelerde leke problemi olması nedeniyle M-Line peelingle başlıyoruz. Ancak leke problemi olmasa da ben bu peelingle başlardım. Nedeni şu, cildin hücre yapısını, hücrelerini tedaviyi alacak şekilde hazır hale getirmek amacıyla. Ee, bunun bir prosedürü var. Eğer lekeli bir cilt, çok lekeli bir cilt olsaydı mutlaka ev ürünleriyle devam ederdim. M-Line e, leke probleminde kahverengi lekeler, melazma dediğimiz çok problem yaşadığımız lekeler, senil e, lentigolar, e, güneş yanına bağlı olan pigmentasyonlarda bize şu anda en başarılı sonuçları vermektedir. M-Line peeling, özel bir şeyden bahsediyorum. Peelingle işlemimize başlayacağız. E, lateral bölgelerinde lekeleri var. Lekeler için M-Line gold standart ama ben cildi hazırlamak için özellikle hemen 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 hastaya göre değişmekle birlikte her hastamın tedavisine e, bu peelingle başlıyorum. Nedeni şu, çok iyi düşünülerek yapılmış bir kombinasyon. E, ölü hücreleri ortadan kaldırmakla birlikte matrix üzerinden etkisiyle emilimi çok güçlü, etkisiyle hücrelerin absorpsiyonunu arttırıp yapılacak devam eden tedavilerin çok daha iyi hücre içerisine intikalini sağlayacak bir peeling. Onun için ben hastalara e, genellikle tedavilere başlamadan önce e, cildi hazırlarken yaptığım bir peeling. E, bu hastamızda da e, aynı amaçla kullanıyorum. Artı lateral bölgelerinde özellikle lekeleri var. İlk önce M-Line Foam dediğimiz temizleyicisiyle derin bir temizleme yaptım. Evet. Bu derin temizlemeden sonra prep solüsyonuyla, orada hazırladığım solüsyonla ilk uygulamamız sabunuyla temizledikten sonra derinlemesine prep solüsyonuyla peelingini bütün yüze yayıyorum. Bütün yüze, ama özellikle bu hastamızda lateral bölgelere daha çok yediriyorum.
İyice yaydıktan sonra bir dört dakika kadar bekliyorum. Etkisini cildin içerisine absorbe olup matrix üzerinden ve dezmozomlar üzerinden e, etkisini göstererek hücrenin permeabilitesini, geçirgenliğini arttırıyor. Prep solüsyonunu sürdükten sonra dört dakika bekliyoruz. Cilt de kuruyor zaten, silmiyoruz. Daha sonra hastanın cildine göre, bu hastamız Caucasian. Elimizde fototipe göre e, uygulayacağımız iki formu var devamında, peelingin devamında. E, bir beş fototipte Caucasian, daha yüksek olan fototiplerde ise etnik skin kullan, kullanmamız gerekiyor. Ona göre formülize edilmiş ve e, bu hastamız değil ama buna farklı yapılandırıcılar vereceğiz. E, ciddi lekesi olan hastalarda mutlaka ev ürünleriyle devam etmesini istiyoruz. E, reçeteyi mutlaka cilt tipine göre yazmamız gerekiyor. Ben en az altı hafta kullandırıyorum. Her kış başında kullanmalarını istiyorum. Hatta üç aya kadar kullanmalarını öneriyorum. Cilde göre, yapıya göre, cildin kalınlığına, lekesine göre. Neden böyle yapıyorum? Çünkü altı hafta bir cilt siklusudur. İki cilt siklusu kullanmalarını istiyorum. Dolayısıyla e, bu Midline'ın kendi formülasyonu dışında hastanın ihtiyacına göre ilave edilecek olan ürünlerin de etkisinin çok daha iyi olmasını sağlıyoruz. Bunu görüyorum, gözlemliyorum. Etnik ve Caucasian var. Tabii ki bu hastamız için Caucasian kullanıyoruz. E, cilde üç puff koyuyorum ve bunu yayıyorum. Bu hastamız için özellikle daha çok laterale, daha kalın olarak e, uyguluyorum. Medial, bakın lateralde çünkü bayağı lekeleri var. Gelmeyi lupla baktığımız zaman görüyoruz ki e, gelmekte olan lekeleri de mevcut. Şimdi bu şekilde e, uyguladıktan sonra bir on beş dakika bekliyoruz. Cilde nüfuz etmesini, lekelerin e, atılmasını veya derin lekelerin baskılanmasını temin ediyoruz bu şekilde. E, şimdi bu hastam için ben bir kere yapacağım Caucasian'ı. Ancak çok lekeli hastalarda e, on beş dakika sonra özellikle leke bölgelerini hiç silmeden tekrar sürmek, kalınca sürmek gerekir ve bir on beş dakika daha beklemek gerekir. Ama bizim hastamız için bu yeterli olacak. Ee, şimdi bu, biz hastamıza bu aşamadan sonra e, planladığım P B enzimatik medium gıdıya ve Lenisna tüm yüze ve benim yaptığım bir teknikte daha sulandırarak boyun sıkılaşması için boyuna uygulayacağım. Ama eğer çok lekeli bir hasta olsaydı e, bu Meline'ın kendi destekleyicisi I D formu, şu I D'yi alayım, e, I D formuyla mezoterapi uygulayacaktık. Uygulayacaktım. İçerisinde daha çok e, traneksamik asit, çeşitli asitler, yatıştırıcılar, aloe vera, glutatyon olan bir şey, ürün. E, lekenin baskılanmasını, derindeki lekelerin baskılanmasını, diğerinin de ciltten atılmasını sağlayan, e, cilt e, renk farklarını düzenleyen bir mezoterapi ürünü. Ama ben bu hastama uygulamayacağım onu. Bu peelingden sonra Moist denen nemlendiricisi var. Onunla kapatılıyor ama ben hastamız için tedaviye devam edeceği için hemen uygulamayacağım. Starlight Lenisna ve P B enzimatik serumumu yaptıktan sonra cildi e, yine e, reaksiyonları alan, yatıştıran e, bir maskeyle bekletip daha sonra e, Moist'ini sürerek tamamlayacağım.
E, inanmadığım hiçbir şeyi söylemediğimi artık herkes biliyor. Yani bu bir gerçek. E, Meline'den hakikaten memnunum. Evde de bizi desteklediği için bir konu ama iyi tecrübe, e, yani kullansınlar, hastaları çok mutlu olacak ve kendileri tecrübe kazandıktan sonra kombinasyonları oluştursunlar. Leke tedavisinde benim olmazsa olmazım oldu, bu kadar söyleyeyim. Yani sadece tabii Nöroderm ürünleri kullanmıyoruz. Bir, bir sürü e, ürün de e, kullanıyoruz ama lekede inanın ben sadece artık Meline kullanıyorum.